Samimi söylüyorum.
Samimi söylüyorum Vazgeç kanka.
vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Manyak olursun bak.
Ah benim o gözünün içine bakarken kendimi
Ya amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Arkadaşlar, bu am kimin amı?
Ananın amı.
Şu an Urfa'da Balıklı Göl'deyiz. Söylenene göre bu balıklar çıkarıldığı anda odun oluyormuş. Atıldığı anda tekrar balık oluyormuş. Ve binlerce yıldır yaşıyorlarmış. Hamza abi de burada. Hamza abi çekebilir miyiz?
Ben de balıklardan biriydim çıkınca.
Hidra
Before our sex scene, I took 2 Pepto-Bismol.
During our sex scene, I felt your dick rubbing into me.
Bak işte.
Çok sert.
Bak işte terbiyesizlik. Bu ne lan öyle?
Hayatım siz nereliydiniz?
Hayatım biz İzmirliyiz ya.
Ya Doğu'yla bir alakanız yok yani.
Ya baba tarafı doğulu ama yeminim gitmedim doğuya yani. Canım benim.
Canım ben.
Selamun aleyküm.
Oha amına koyayım. Oha.
Bravo. Bravo.
Ya bu ne kanka? <laughs> O siktir.
Sosyal hayat sıfır. Eş dost sıfır. Ekonomik hayat sıfır. Kişisel özgüven sıfır. Yerlerde.
Ah be abi. Ah be abi.
Lan Bilo. Şu arabadan sigara mal gel hele.
Nerede ki abi araba?
Amın amında. Nerede oğlum, yolun başında.
Some kids cuddle with teddy bears. My kid cuddles with HDMI wires. Sorry for you. You can keep it.
HDMI kabloya sarılarak uyuyor ya bir de. Bu çocuk kesin Ege Arseven olacak.
Gel lan.
Bu akşam ölürüm, beni Tutamaz, sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Ah be abi.
Bir uçurum gibi düşürüm, gözlerim ben, gözlerim beni tutamaz.
Burger.
3'e kadar sayacağım, saklan, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3. Sobe.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özledim.
Oğlum ses niye düşük ya? Ses düşük olmuş ha. Bir dakika. Neydi lan o? Müzikteydi. Harbiden ses düşük kanka. Ses düşük kanka.
Memnun musun tabağından?
Yok şefim, geç kaldım cuğu yapmak için. O yüzden çok kıvamı iyi değil.
Kolay gelsin. Aldım onu.
Bak Tayyip ölmüş.
Ay.
Tayyip öldürmüşler.
Siktir git lan.
Şeytanın boynuzu yok.
Hayır kulak bunlar, boynuz değil.
Adam gibi, adam Gibi delikanlıysan adam gibi karşıma çık böyle konuş.
Kulak bunlar. Anime erkeğim ben.
Şeysin yani, gevezesin, şımarıksın, boynuz takmışsın, bilmiyorum karşıya çıkmışsın. Sen şu anda şeytansın.
Hayır şeytan değilim.
Şu anda şeytansın.
Hayır gerçekten değilim.
Şeytansın.
Tilkiyim ben.
Hayır.
Vallahi insanım.
Hayır.
Gerçekten insanım. Neyim ben?
Sen şeytansın.
Aşkım daha büyük olması gerekmiyor mu ya?
Ya o hissi bilirim.
Oğlum çok kötü.
Biz bu videoyu izledik mi? Yoksa videolar mı aynı? Umarım videolar aynıdır.
Olur mu?
Tamam izlemedik.
Komşu bir gün yardım eder, iki gün yardım eder.
Saat mi doldurmaya çalışıyorsun lan sen?
Hayır izlemedik.
Sonra demez mi?
Şimdi anladım. Oğlum, iki tane video üst üste geldi. Han.
Aldılar çocukluğumu
Çalmış orospu.
Kaç büyük devirdi dünya, kaç acı Kaçıncı rüya ve
Ah be abi.
Abi namusuna sakalı felaket saçların cinayet olmuş ha.
Ah be abi.
Hadi oğlum bir siktir.
Bir de turşu koyup iyice basarsan iyi olur. Sağ ol.
Tamamdır patron.
Falan nasıl?
İyi, fena değil. Söylesene kızın nasıl?
Oynayalım mı?
Benim oyunumla senin oyunun bir değil kardeş.
Kardeş. Talha ne açtın lan?
Nereye geldik oğlum?
Fırında dört erkekle yakalanan kadın bana hamur açmayı öğretiyorlardı diyerek kendini savundu.
Olay neydi yani tam olarak?
Clean your face. Like all over. Clean it real good.
I ain't got nothing on me.
Clean it all over.
Man, I ain't nothing on my face, bro.
Clean it.
Oha ya.
Wanted to clean my seat for later on tonight.
Dur, anlamadım.
Nasıl anlamadın lan?
Gecenin ilerisinde oturacağım.
<laughs>
Oha kanka. Oha kanka, oha kanka.
Ben anlamadım. Birisi anlatabilir mi? Birisi anlatabilir mi? Ben anlamadım.
Kanka sırtını alıp taşıyacakmış.
Salak herif yüzüne oturacak işte.
Hayır oğlum, sırtını alacak.
Yani oturup ne yapacak orada?
Dur Karaman anlatsın. Karaman anlatsın.
Oturup ne yapacak mı?
Evet. Ben anlamadım cidden. Yani ne oldu ki?
Oğlum oturacak işte kadın, Allah Allah.
Ya chatten adam Allah'ım nasip et dedi. <laughs> Kanka.
Jrokez yüzünü silsene ya, siktir git.
That was a good one, huh?
That was good.
Besle kargayı oysun gözünü.
Of hiç beklemiyorum.
Senin yaptığını köpekler bile yapmaz.
Sus lan orospu çocuğu.
Ulan babandır, orospu da anandır.
Çek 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 çek.
Ne oluyor ya?
Top 10 things you should pay more attention to.
Ne oluyor ya?
Starting with number 1. Me.
Ne oluyor ya? Terbiyesiz terbiyesiz videolar hep.
Ya of Kerimcan, sen de hayret bir şeysin ha, kimsenin peşinde.
Oha. Setup'a bak lan.
Ne lan, ne peşinde, dur. Alayım alayım tamam. Lanet olsun ya. Vallahi var ya size de video izlenmezmiş ha chat.
Birazcık geri neyse kanka buradan başladım.
Size de resmen video izlenmezmiş yani. Kerimcan Durmaz mı aynı mı? Okey.
Top 10 things you should pay more attention to.
İzleyelim izleyelim.
Starting with number 1. Me.
Vallahi size de bu iş olmazmış ha ya.
Ya of Kerimcan, sen de hayret bir şeysin ha,
Ulan ne komik ya biraz
Ya siktir git lan.
kimsenin peşinde.
Acıyor ya kanka.
Köpeği kes, köpeği kes.
Oğlum hayatımı bu işe sorguluyor. İleride çok büyük bir zengin olacağım.
İzledik.
Ah, pardon, olmadı. İleride büyük bir zengin olacağım. İleride çok güzel arabalarım olacak.
İzledik.
Ben malım.
Bunu izledik, bu videoyu.
Siktir.
Çocuğa ne yumruk attı amına koyayım.
Bakın bu ne ya?
Geldim yine mahalleye, baktım etrafa.
Ah be abi. Ah be abi. Ah be abi.